Arkadaşlar merhabalar. 98 model Hyundai Accent aracımız. Hyundai Accent aracımızda orta klima menfezinde bir tanesinde eksiklik var. Şimdi bu klima menfezinin genelde bunlarda olan bir problem. Bunun yenisini aramanıza, almanıza, bir sürü para vermenize hiç gerek yok. Bunların genelinde menfez bu göstermiş olduğum yerden içeriye gidiyor. Fanın, üfleme fanının olmuş olduğu yere doğru gidiyor. Ama üfleme fanına çarpmıyor. Şimdi benim bu aracımda araca aldım. Bu fanı eksikti. Şimdi ben bu fanın aşağı tarafında şu göstermiş olduğum sağ şoför bölgesinin sol tarafında şu göstermiş olduğum yer, bu üfleme menfezinin olduğu yer. Şimdi şurası bu şekilde burada sabit idi. Ben bunu maket bıçağı yardımı ile şuradan yaklaşık bir 4-5 santim büyüklüğünde bir dikdörtgen şeklinde kestim. Bunu buradan açtım ve içeride ki manzarayı size göstereyim. Menfezim burada görüldüğü üzere. Menfezi buradan şimdi çıkartıyoruz. Bakıyoruz. Evet, menfezimiz burada. Hatta menfezimizin içerisinde başka şeylerden var. Yok. Tamam, menfezimiz güzel, sağlam çalışıyor. Herhangi bir kırığı çırığı yok fazla. Şimdi bir de burada bir içini kontrol ettiğimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar içinde bir tek ben eksiğim. Bunu aldıktan sonra içini temizleyeceğiz. Temizledikten sonra şu parçayı hızlı yapıştırıcıyla, spreyli Japon yapıştırıcısı var. Onunla şu kenarlardan tekrar şöyle güzelce yerine yapıştıracağız. Menfezimizi de yerine takacağız. Daha sonra olay bitmiş olacak arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olur.